Tung Tung Sahur'un ailesini tanıyabilecek misin? Bu ayakkabılı bir köpek balığı.
Trallallero trallallà.
Bu ise bombacı bir ördeğe benziyor. Sizce de çok acımasız değil mi?
Bombombini gusini.
İşte benim en sevdiğim. Peki sen de en çok bunu seviyorsan yorumlara istediğin kadar ismini yazabilirsin.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur seni yemeden abone olmaya ne dersin?
Tung tung tung.
Peki buna ne dersin?
Trippi troppi, troppa trippa.
Kurbağa ve tekerlek, buna ne dersin?
Boneca ambalabu.
Bunu kesin biliyorsundur. Dünyanın en sevimli hayvanı desem yeridir.
Burr balonini loli.
Hadi şimdi hızlanalım. Artık bunları da bu hızda bilebilirsen kendine gurur duymalısın.
Scimpanzini bananini.
Bu şapşik neydi peki?
Svinino bombondino.
Buzulların kralı geldi, yaşasın.
Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Sonuncuyu bulabilene helal olsun.